Merhaba arkadaşlar, ben Minyon Oyuncu TR. Bugün sizlerle Minecraft PE Survival'ın 1. sezonunun tam olarak 7. bölümünü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün ben madene inmeyi düşünüyorum. Yani yaptığım madene. Ben bir istiyorsanız hemen uyuyayım mı? Yok, hemen gidip biraz canavar öldüreyim. Bu arada yay yaptım diğer bölümde, haberiniz olsun. İzlemeyenler için söylüyorum. Şurada bir iskelet görmüştüm. Ben biraz okunu alayım ben. Ölsün bu. Kime vuruyorsun lan? Lan iki kişiler. İki kişiler. Vurma lan. Trek. Gel lan buraya. Lan ne vuruyorsun hep? Taramalı. Taramalı ok atıyor. Lan. Kaç ok geldi ki? Oh, değdi ama. 5 ok çıktı. Allah Allah, burada creeper patlamış. Ben şu örümceği de öldüreyim hemen. Evet. Gir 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 içeri gir. Tamam, ben gerekli malzemelerimi bırakayım. Gereksiz malzemeleri bırakayım. Gerekli malzemeler alayım. Neredeydi? Heh. Bakayım burada var mı? Yok. Ben bırakıyorum odunları. Şunlar kalsın tek. Bırakayım. Toprak da kalsın. Bunlar da hepsi kal. Şunları bırak. Şunu bırak. İyi, bırakayım bunu da ama önce bir şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Olta yaptım. Bilerek yaptım. Lan yanlışlıkla oltayı koyacağım şeyi koymuşum. Makası da bırakayım. Tamam. Gunpowder gitsin. Örümcek ağ'ı da bırakayım. Okum var mı yanında? Tamam, ben madene iniyorum. Yemeğim olmadığı için bir dakika. Ben difficulty'yi kapatıyorum. Zaten madende canavar çıkmıyor bizim madende. Evet. Bakayım bir şey mi düşürmüşüm? Yok, düşürmemişim. Bir şey düşürdüm sandım. Aa, torç almışım. 63 torçum var zaten. Evet arkadaşlar, ben madene iniyorum. İnşallah korkunç bir şey çıkmaz, zaten difficulty kapalı. Şuraları geçelim. Ben bir yerden başlamak istiyorum. Altlara ineyim, nereye kazmaktan başlasam. Ana, iron varmış burada. Görmemişim. <laughs> Abi girer girmez iron buldum ya. Bildiğiniz üzere elmas bulmuştum en son. Şimdi biraz iron kazayım. Belki bu sefer de elmas bulurum. İnşallah hadi elmas bulmaya devam. Of of. Kömür.
Kömürleri de toplayayım. Abi Diamond Pickaxe de çok hızlı. Yaşasın ya. Çok şanslıyız ha. 4. bölümünde elmas bulmuştum. Neyse arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. 20 abone olduğumda şey çekeceğim. Siz söyleyin. Skywars çekeceğim. Zaten kaç gündür diyordum. Sağ olsun 11 abone olduk. Sağ olun. Şöyle geçebileyim ki. Şurayı kapatayım zaten. Boş ver, almayacağım. Zaten yeterince 25 kömürümüz var. Zaten kömür zenginliğim olduğu için sıkıntı yok. Ben yukarı çıkacağım. Buradan olmaz madem falan. Şurası bana biraz şüpheli geldi. Bence şuradan başlayayım ben kazmaya. Evet. Ben buradan başlıyorum. Altlara doğru inmeye. İnşallah güzel şeyler buluruz. Zaten güzel şeyler bulmak için girdik. Lan. Yanlış yapmışım. Hop. Abi her şey bozuldu, bir dakika. Tamam. Şey oldu. Merdiveni bozdum da. Tamam. Lan yine merdiven bozuldu. Abi çok daracık bir yer. Şeye alıştım abi. Minecraft Story Mode oynamaya alıştığım için unuttum sayılır. Artık bunun gerçek Minecraft'ta unutmadım da bayağı bir zor gelmeye başladı. Minecraft Story Mode'a herkes alıştı ya. Zaten biz bir tuşa basıyoruz, kendisi kesiyordu Minecraft'ta. Şeyde, Story Mode'da. Bu gravel herhalde. Ben tam bilmiyorum. Bakarız çıkarken belki hatırlarsam. Oha, çok değişik şeyler çıktı. İnşallah üstümüze düşmez ha bunlar. Düşer mi sizce? Yok, düşmez ya. Düşmez düşmez. Ne oldu lan? Bir şey açıldı. Parlaklık açıldı. Meşale mi koyduk? Bir anlamıyorum. Ben bir yer kazıyorum, aydınlık açılıyor ya. Hiçbir şey çıkmadı. Ana tamam. Ya, kömür çıktı. Neyse, kömürle de idare ederiz. Ben kazayım, tek bulabildiğim şey bu. Şimdi buraya kazdığımda itibaren. Ve çok heyecanlıyım. Neler çıkacak ya. İnşallah altın çıkar tekrar. Ya altını istememin nedeni şey yapmak, saat yapmak. Aa, saat yapabilirim. Harbi yapabilirim he. Harbi yaparım. Saat yapabiliyorum, evet. Yeterli kızıltaş var. Evet arkadaşlar. Tamam. Lan neredeyim? Şşt. Buradan mı? He tamam, buradan da. Karıştırmayayım da abi. Abi neden hiçbir şey çıkmıyor? Sadece kömür mü çıkar abi? İnsan bir şey koyar.
Aa evet, tamam. Tamam, harika. Demir çıktı. Bu arada arkadaşlar Texture Pack'i sevdiyseniz lütfen like atıp yani yorumlarda belirtin. Ve like atıp da abone olmayı unutmayın. Yani hangisiyle oynayayım arkadaşlar? Zaten artık Texture Pack'le oynayacağım. Ama arada sırada da gerçek normal kaplamaya gireriz. Gerçek Minecraft kaplamasına. Yani normaline. Gerçek demeyeyim de. Hepsi gerçek zaten sayılır. Evet, şimdi haltı yedik. Bunlar ne lan? Ha, şeyi yedik işte. Halt diyorum da boku yedik. Evet. Tamam, yemedik. İyi, güzel. Bayağı bir güzelmiş ha. Bayağı güzel şeyler buldum. Dediğim şeyler de sadece şey buldum ha, güzel. Tek şey buldum. Siz söyleyin. Demir buldum. Kömürü saymıyorum. Ya da tamam, kömürü de sayıyorum. Bayağı bir işe yaradığı için. Kömür de aslında şey önemli mi? Birazcık önemli yani. Aa, lapis buldum. Lapis. Lapis lazuli buldum. Ana bu kadar mı? Bir tane mi? Bir tane mi çıktı? Ana. Nasıl bir iş lan bu? Abi lapis buldum diye seviniyorum. Bir tane çıkar. Üstleri kazayım. Abi lapis buldum diye sevindim. Bir dakika arkadaşlar, şey yapacağım. Kazıp bunu koyacağım. Lan olmadı. Ben bir çalışayım, yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyorum. Yapılıyordu da ben yapamıyorum. Abi bu nasıl lan? Bu ne lan? Burası neresi? Lan bu ne? Arkadaşlar elmas çıkmıyor. Çok sinirimi bozdu abi. Lan bu ne? Ne çıktı lan? Aa iyi, en azından şeyi topluyoruz. Ben bunu koy. Aa, evet yaptım arkadaşlar. Yaptım. Bitiyor zaten. Oo, bir tane daha kızıltaş. Oha ne kadar parlıyor lan. Lav var mı diye altında bakıyorum. Bir kere yapmıştım böyle, kızıltaş çıkmıştı. Kazdım. Lava düştük lan. Eskiden böyle. Belki eski sürüm diye. Hoppala tamam.
Lan. Hoppala. Abi harika taktik ya. İyi ki biliyorum bu taktiği. Lan yine buralara geldik. Bu ne lan? Çık lan şeyimden. Evet arkadaşlar, birazdan videoyu bitireceğim. Aşağılara ineyim birazcık daha. Bir 2-3 dakikaya biter. Bu biraz kısa olabilir bu video. Çünkü şu an pek de şeyli yerde değilim. Aa, Bedrock'a geldik, iyi. Tamam arkadaşlar, elmas bulayım. Yani elmas aslında bence bu seferlik elmas bulamayacağım. Bu seferlik elmas bulamayacağım. Bence. Yukarılara çıkayım bence. Yukarılara, evet. Ne çıkarsa. Hadi abi bir şey çıksın. Öldürdük zaten arenayı. Demir. Yay. Arkadaşlar video inşallah çok şey olmamıştır. Aa, 10 dakika olmuş, tamam arkadaşlar. 2 dakikada oynayıp bitireceğim. Bu seferlik biraz kısa olacak ama üzgünüm. Şey var çünkü çok işim var, birazdan bir yere gitmem gerekiyor da. Hemen ben sizin için çekeyim dedim. Ama bir şeyin çıkacağı yok ki. Lan bu nasıl bir iş? Lan bedrock arasında kalıyorum. Abi bedrocklar var da. Lan. Elmas yok. Bir elmas bulacağıma inanıyordum. Bir ne lan, nereye geldim ben? Ana bir yere geldim. Ya bir şey buldum. Bu ne amına koyayım? Nerelere gelmiş? Lan başladığım yere geldim. Ben nereden geldim ki buralara? Düz ilerlemem gerek. Altlara inmem gerek. Belki de üsttedirler. Üste çıkmam gerekiyor. Yok, üstlerde değilmiş. Abi elmas nerede? Bu ne, nasıl bir iş bu? Aa, bir şey buldum. Abi neden hep iron buluyorum? Dakikaya bir daha bakacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.